Oğlum gelsene buraya.
Hem barınak görevlisini hem de polisleri seferber etti. Çalıntı otomobilin bagajına saklanan pitbull cinsi köpeği kontrol altına almak kolay olmadı. Konya'da asayiş şube ekipleri Kütahya'dan çalınan bir otomobil ihbarı üzerine harekete geçti. Kovalamaca sonucu araç Selçuklu ilçesinde durduruldu. Yaya kaçmaya çalışan üç zanlı yakayı ele verdi. Deliller toplanırken bagajdan gelen ses dikkatleri o yöne çekti. Saldırganlığıyla bilinen ve sahiplendirilmesi yasak olan pitbull cinsi köpek suçlulara ait araçta bagaja kilitlenmişti. Çağrılan barınak görevlisi de polislerle birlikte mesai yaptı. Saldırgan köpek önce tasmalı demir çubukla güvenli şekilde boynundan yakalandı. Sıra onu barınağa ait kamyonete almaya geldiğinde köpek çevresindekilere korku saldı.
Fatih! Oğlum gelsene buraya.
Görevliyle adeta savaştı.
Dur abi bir dakika, sen geri çek. Sen oraya çal. Binecekler. Sen oraya çal.
Köpek bir ara kısa süreliğine etkisiz hale getirildi.
Abi tut, ben tuttum. Tut abisi. Tut ayaklarından. Tut. Sallayacak korkma abi, ben onu boğdum ya.
Abi elinde
Eldiven var arabada abi, versinler biri.
Hayvan bir türlü kamyonete alınamayınca polisle barınak görevlisi bir kez daha yer değiştirdi. Yürekler tam da o sırada ağızlara geldi.
Tamam mı? Bak arabanın içine atacağım. Tamam dur. Aman ucunu bırakma.
He, tamam binecek, dur sakin, binecek, inecek.
Dakikalar süren korku dolu mücadele sonunda neyse ki kimse zarar görmedi. Köpeğin araca alınmasıyla herkes rahat bir nefes aldı.